Bağlayan gece. Neyle başlatacağız inşallah? İstiğfarla. Niye? E bizim günahsız durmamız mümkün değilse istiğfarsız da yaşamamız mümkün değil. Onun için Allah Teala ne buyuruyor? Kulumun defterinin bir başına bakın, bir sonuna. Eğer başında sonunda istiğfar bulursanız اِغْفِرُوا لَهُ مَا بَيْنَ طَرَفَيِ الصَّحِيفَ. Sayfanın iki kenarın arasında ne varsa affedin. Bu günlük kalkarsın yataktan estağfirullah. Yatarken şimdi gece gideceğiz estağfirullah. El-azîmellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Üç kere dese denizlerin köpükleri kadar günahı da olsa affedilir hadis-i şerifi. Tirmizi'de geçer. E demek ki işte o sayfanın başını sonunu bari denk getirebilme mücadelesi veriyoruz. Yoksa biz melek değiliz ki günahsız durabileceğiz. İşte Allah Teala onun için buyuruyor. Benim gördüğümü bilip de bana isyan edene şaşarım. Şimdi bu şaşılacak bir şey. Ama madem bize bu nefsi şeytanı verdi, bizim günah edeceğimizi bildi. Ama bir de hiç af istemeyene, Allah! O kadar günah yapıp da bir kere de af istemeyene, o nasıl, ona nasıl şaşılır? Ona nasıl şaşılır? Bir adam yani dünyayı hayırla, iyilikle doldursa, Hatem-i Tay vardı, cömertliğiyle meşhur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehenneme Miraç gecesi muttali olduğunda onu gördü, baktı cehennem onu yakmıyor. Yalnız ayağından. Cehennemde en hafif azap nereden? Ayaktan beyin pişiyor ama vücuduna ateş değmiyor. İki ateş parçası ayağının boşluğuna koyuluyor. O ateş közleriyle beyni kaynatılıyor. Bundan aşağı azap yok. Kim olursan ol, girdin mi cehenneme bundan aşağı azap yok. Peygamberin amcası Ebu Talip bile olsan bundan aşağı azap yok. Amcasının azabı böyle. Yani bu adamı da böyle gördü, şaşırdı kaldı. Dedi bu kimdir? Dediler Hatem-i Tay'dır. Sarafallahu anhu azâbe cehenneme lisehâi. Çok cömert dedi. Yedirmediği, giydirmediğini bırakmamış Arap aleminde o zaman, kabilelerde. Öyle cömert adam. Allah cehennem azabını çevirdi ondan ama tabi ayağından yanıyor da şirk üzere öldüğü için. Ama vücuduna mesela değmiyor. E niçin bu bu kadar cömert idi de efendim böyle yine de azapta kaldı? لِأَنَّهُ لَمْ يَكُلْ يَوْمًا رَبِّ اغْفِرْ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Çünkü bir gün bile ne demedi? Ya Rabbi ceza gününde günahımı affet demedi. E çünkü şirk üzere olan Allah'ı bilmez. Allah'ı bilmeyen affet demez. Affet demeyen affolmaz. Af isteyeceksin ya. Ben şaşarım diyor bana isyan edene. Daha fazla nereye şaşılır? İsyan ediyor da ondan sonra benim bir Rabbim var diye düşünüp de estağfurullah demiyor. Buna hepten şaşılır ya. Sen sarı çizmeli Mehmet Ağa mısın ya? Sen ne, neye inanıyorsun sen? Hangi özgürlükten bahsediyorsun sen? Özgürsen ölme. Özgürsen hasta olma.
Özgürsen dirilme. Sen özgürsen zaten baştan intihar eden adama şimdi deseydin ki sen böyle bilseydin dünyaya gelir miydin? Ne derdi? Zaten intihar ediyor adam. Gelmezdim derdi. E özgürsen gelme. Sen kimin elindesin? Sen Rabbinin elindesin. Sen senin elinde değilsin. Öyleyse nasıl affet beni demezsin? O kurtarıcı istiğfarlar. Küçük kitap. Cebinizde dursun diye küçük yaptık onu. Neden? Her gün otobüste, minibüste aç. Estağfurullah. Allahümme inni estağfiruke, inne Allahümme inni estağfiruke. Ya Rabbi şundan af isterim, şundan af isterim. On tane, on tane. Vaktim müsait benim. O zaman yedi günlüğü birden okursan hepsi yetmiş eder. Hazreti Ali Efendimiz her gecesi, her vakti istiğfar ediyordu. O yetmiş istiğfarı da. Hey mübarek insanlar! Peygambere en yakın insanlar, dört halife. Peygambere en yakın. Yani artık günahsıza yakın bir durum yani. Yine her gece onları okuyor. Biz bu kadar tulum çıkaracağız. Her tarafımız batmış, af isteyen yok. İstese de dille. Kalpten pişmanlık yoksa dil fayda etmez.